Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Bugün size bu videomuzda Star Atlas Coin nedir, geleceği nedir ve bu coin'den neler beklemeliyiz, bu gibi konularda bilgiler vermeye çalışacağız. Videomuzun genel e, anlamıyla başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden abone olduğunuz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Star Atlas Coin nedir? Buna bir bakalım. Bil, bildiğiniz üzere kripto para dünyasını uzun süredir takip ediyoruz. Fakat bu piyasa içerisinde Bitcoin'in ortaya çıkışından sonra yaşanan en büyük gelişme nedir denirse bunun metaverse olduğu söylenir. Metaverse daha şimdiden geleceğin interneti olarak isimlendiriliyor ve gelecekte bambaşka noktalara ulaşacağı söyleniyor. Bu yüzden de her, her, herkes bir şekilde metaverse projeleri içerisinde yer almak için yarışmak, yarışıyor. Özellikle Decentraland, Axie Infinity gibi oyunlar kısa süre içerisinde bildiğiniz üzere çok geniş kitlelere sahip oldu. Metaverse üzerinde yaratılan son projelerden biri de Star Atlas oyunudur. Star Atlas iki bin altı yüz yirmi yılında geçen bir bilim kurgu oyunu olma özelliğini taşımaktadır. Atlas Coin ise bu oyunun yerel token'ı olarak değerlendirilebilir. Star Atlas Coin nedir? Star Atlas her şeyden önce oyun oynayarak para kazanabileceğiniz uzay temalı bir video oyunudur. Star Atlas Coin ya da daha çok bilinen adıyla Atlas Coin ise bu oyun içerisinde harcanabilecek ve kazanılabilecek türden bir token'dır. Star Atlas projesi Michael Wagner, Pablo Queiroga ve Deb Lucas tarafından oluşturulmuştur. Peki Atlas Coin ile Star Atlas oyunu içerisinde neler yapılabilir? Bununla, bununla ilgili şöyle kısa bir liste oluşturabiliriz. bir. Oyun içerisinde item satın almak için kullanılabilir. iki. Oyun içerisinde oyuna katılan oyuncular tarafından oluşturulmuş olan N F T varlıklar satın alınabilir. Aynı zamanda bu N F T varlıklar oyun içerisinde ekipman olarak da kullanılabilir. iki bin altı yüz yirmi yılında geçen fantastik bir oyun olan Star Atlas, geleceğin oyunlarından biri olarak değerlendirilebilecek bir metaverse projesidir. Daha şimdiden çok fazla bu oyuna ilgi duyulmaktadır. Strateji oyunu oynayan oyuncular arasında çok kısa süre içerisinde popüler bir hale gelmiş olan Star Atlas, Solana blok zinciri üzerinde kuruludur. Tıpkı Solana ağı üzerinde bulunan diğer projeler gibi oldukça yüksek bir saniye başı işlem sayısına sahiptir. Ayrıca işlem ücretleri de oldukça düşüktür. Diğer yandan Star Atlas, Solana blok zinciri üzerinde yer alan ilk N F T oyun projesi olacaktır. Star Atlas oyunu içerisinde çok sayıda detay var. Örneğin tercih edebileceğiniz ödül avcısı ya da korsan gibi çok sayıda karakter var. Bu karakterlerin istediğiniz bir tanesiyle oyuna başlayabilir, ekipler kurabilir ve başka oyuncularla savaşabilirsiniz. Star Atlas sinema kalitesinde bir görsellik ve oyun deneyimi sunduğu için oldukça popüler hale gel- gelmiştir. Oyunun detaylarına girecek, girilecek olursa çok fazla şeyden bahsetmek mümkündür. Şimdilik biz Star Atlas oyunu hakkında öne çıkan şu detayı sizlerle paylaşalım. Oyunda edinilmiş olan tüm varlıklar gerçek dünya paraları ile değiştirilebilmektedir. Yani oyun içerisinde sahip olduğunuz bir varlığı değeri karşılığında U S D olarak cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Star Atlas Coin analizini şu şekilde yapabiliriz. Star Atlas Coin halka, halka arz olduğu sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde sıfır nokta on altı U S D seviyesinde bulunuyordu ve satışa ilk açıldığı ilk gün üç yüz on milyon dolarlık gibi ciddi bir pi-, piyasa değerine ulaşmıştır. Bu tarihten itibaren Eylül ayı boyunca fiyatı düşen Atlas Coin Eylül sonuna gelindiğinde sıfır nokta sıfır yedi dolar seviyesine gerilemiştir. Ekim ayı boyunca inişli çıkışlı bir grafik izleyen Atlas Coin iki bin yirmi bir yılının Kasım ayı ile birlikte biraz olsun hareketlenmeye başlamış, başlamış ve Kasım ayı boyunca da sıfır nokta on dolar seviyeleri üzerinde kalmayı başarmıştır. Star Atlas Coin'in otuz altı milyon adetlik toplam arzının şu anda düşük bir bölümü dolaşımda. Bu da coin'e olan ilgiyi arttırmaktadır. Çünkü arzın daha çok, daha sonra daha çok artmasıyla birlikte fiyatının artması beklenmektedir. Star Atlas Coin'in gelecekte daha büyük bir değere sahip olabileceğinin göstergesi olarak bu görülmektedir. Yani piyasada kullanıcıların satın alabilecekleri ha-, hala çok sayıda Atlas Coin vardır. Star Atlas Coin geleceği ne, e, bir bakacak olursak, bilindiği üzere Metaverse projesi üzerinde yer alan Axie Infinity gibi büyük ses getirmiş oyunlarından biri ve kısa süre içerisinde çok fazla oyuncuyu kendisine çekmeyi başarmıştır bu Atlas, Star Atlas. Piyasaya yeni girmiş olan Star Atlas bu oyundan çok daha fazla ses getirme ihtimaline sahiptir. Çünkü Solana ağı üzerinde yer alıyor ve Solana ağının da ne kadar yükselişte olduğu ve her geçen gün büyüdüğünü hepimiz biliyoruz. Ayrıca geleceğin interneti olarak adlandırılan Metaverse'ün büyümesi aynı zamanda Star Atlas oyununun da büyümesi demek olacak ve her geçen gün daha fazla oyuncuyu kendisine çekmesi anlamına gelecektir. Bu durum Atlas Coin'in Değerlenmesine yardımcı olacaktır. Yani gelecek dönem için Star Atlas Coin'in değerlenme ihtimalinin yüksek olduğunu söylememiz mümkündür. Hatta öyle ki bazı analistler Star Atlas projesi içerisinde değerlendirilebilecek olan Atlas ve Polis Coin fiyatlarının oldukça şu aşamada düşük olduğunu düşünüyor. Çünkü bugüne kadar oluşturulmuş olan Play to Earn tipi oyunların ne kadar yüksek değerlere ulaşabileceğini yakın zamanda gördük. Nitekim Star Atlas da Play to Earn tipi bir oyun olduğu için şu an sahip olduğu değerlerden çok çok daha yüksek bir noktaya ulaşabilir ve çok büyük potansiyeli içerisinde barındırıyor olabiliyor olabilir diye beklenmektedir. Star Atlas Coin ile ilgili e, kimler yorum yapmış? Şimdi onlara kısaca bir bakalım. Atlas Coin henüz piyasaya yeni çıkan bir kripto para birimi olduğu için analistlerin henüz şu aşamada izleme aşamasında olduğunu belirtelim. Yine de sahip olduğu potansiyel dolayısıyla farazi olarak ortaya atılan tahminler yukarı yönlüdür. Piyasada genellikle tahminleri paylaşılan Wallet Investor, CoinsKid, Digital Coin Price, CoinDesk ve Price Prediction tarafından Star Atlas Coin için yapılan tahminler şu şekildedir. Öncelikle Wallet Investor iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında sıfır nokta sıfır sıfır iki dolar seviyelerinde olmasını bu coin'i beklemektedir. CoinsKid ise iki bin yirmi üç yılını sıfır nokta otuz dört seviyesinde kapatabileceğini öngörmektedir. Digital Coin Price ise uzun vadede bir doların çok da gerçek dışı olmayacağını belirtmiştir. CoinDesk ise uzun vadede sıfır nokta yirmi üç ve sıfır nokta kırk dolar arasında bir fiyat beklemektedir. Price Prediction kısa vadede beklentilerinin sıfır nokta yirmi altı ile sıfır nokta otuz iki dolar arasında olabileceğini belirtmiştir. Şimdi bu beş e, tahmincinin genel bir ortalamasına baktığımızda ise sıfır nokta kırk sıfır nokta elli dolar aralarında olabileceğini bizler öngörmekteyiz. Star Atlas Coin'in gelecekte tabii ne tip, ne gibi ortaklıklar kurulacağı, ne gibi güncellemeler alacağı, hangi ünlü isimlerin desteğini alacağını şu an aşamada bilmiyoruz. Dolayısıyla bunların yakın takip edilmesi, bunlar, bunları yakın takip etmek gerekmektedir. Ve bu takip sonrasında fiyat beklentilerinde yaşanılacak olan bu gelişmeleri e, hep birlikte göreceğiz. Yatırım yapmadan önce e, kendi başınıza karar vermenizin, kendi başınıza incelemenizin ve e, dışarıdan etkilenmemenizin çok önemli olduğunu belirterek bu videoyu sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.